Evet, yeni bir başlık, hayvanlar ölürken ne hisseder? Bu özellikle zikrettiğim gibi Kurban Bayramı arifesinde önem arz eden bir başlık. Kurban Bayramı'nda binlerce hayvanı kurban ediyoruz. Onlar ölürken ne yaşıyorlar, ne hissediyorlar? Böyle bir soru karşımıza çıkıyor. O soruya cevap vermesi noktasında önemli bir başlık. Bu hayvanlar ölürken ne hisseder? Hocaefendi diyor ki hayvanlar insanlar gibi mükellef olmadıklarından ruhları kabzedilirken hiç acı duymazlar. Ruhları kabzedilirken belki hiç acı duymazlar çünkü mükellef değiller. Tepinmeleri adali ve asabidir diyor hocaefendi. Yani kas ve sinir sistemiyle alakalı bir şeydir onların o çırpınmaları, ölürkenki çırpınmaları. Acıdan kaynaklanan bir şey değildir, adalidir ve asabidir ve bilmediğimiz, tatmadığımız daha başka bir durum ve keyfiyetin ifadesidir. Kim bilir, belki o çırpınma içinde kendi alemine has bir lezzet de duyuyorlardır. Kim bilir o çırpınmanın içerisinde hayvanat alemine has bir lezzet de duyuyorlardır. Yeri gelmişken Avrupa ülkelerindeki bir uygulama ve anlayışı dile getirelim. Malum Batılılar hayvanlarını Müslümanlar gibi kesmezler, kesmeyenler var biliyorsunuz. Elektrik şokuyla öldürülüyor hayvanlar acı çekmesin diye, işte keserken acı çekmesin diye elektrik şokuyla öldürülüyor ya da boğazlarında şişleniyorlar. Böyle bir davranış kesim işinde bile Müslümanlara benzememe inadının bir ifadesi midir bilmiyoruz diyor hocaefendi. Yani Müslümanlar böyle kurban böyle kesiyorlar, biz öyle yapmıyoruz, işte acı çekmesin diye elektrik şokuyla öldürüyoruz gibi bir tavır olabilir. Bunun sebebini bilmiyoruz fakat kendilerini de şöyle müdafaa ederler: siz keserken hayvan tepinip acı çekiyor, bizse hayvana acı hissettirmeden onu öldürüyoruz. Fakat bir gerçeğin farkında değiller diyor hocaefendi. Her şeyden önce kan damarları kesilen hayvanın çırpınmasının tesir ve tazyikiyle ilim adamlarınca da zararlı olduğu teslim edilen kan vücuttan boşalır ve gider. Güzelce boşalıyor. Şimdi hayvan kesiliyor, damarlarındaki bütün kan o kesilmenin etkisiyle boşalıyor. O kanın damarda kalması, bununla ilgili yapılmış bilimsel araştırmalar var biliyorsunuz, çok zararlı. O damarda donup kalan kan Akmayan, damarda donup kalan kan çok zararlı bir kan. Oysa onu keserek öldürdüğünüzde, keserek efendim kurban ettiğinizde ne oluyor? Kan o kesimin etkisiyle tümüyle boşalıyor ve temizlenmiş oluyor damarlardaki kan. Zararlı olduğu teslim edilen kan vücuttan güzelce boşalır. Şokla öldürülen hayvanın içinde kalan kan ete de bulaşarak yiyenin vücuduna geçer, bir sürü hastalığa sebebiyet veriyor. Oysa bizde kanın damlasını içmek bile haramdır biliyorsunuz. Kanın damlasını içmek haramdır. Onunla kirlenmiş elbisenizle namaz kılmak yasaktır. Yani kan bizim dinimizde necasettir. Ve necaseti galizadır. Yani necasetler bile, pislikler ağır ve hafif olmak üzere ikiye ayrılıyor. Mesela inek pisliği necaseti hafifedir, eti yenen hayvanların pislikleri. Oysa kan, bakın necaseti galiza, ağır necaset. Bir damlasını içemezsiniz. Üzerinize bir damlası sıçradığında onunla namaz kılamazsınız. Hocaefendi diyor ki 1989 yılı başlarında İngiltere'de böbrek satışlarının yasaklanması gibi bir gün gelecek onlar da meseleyi kavrayıp bizim sistemimize döneceklerdir. Fıtri olan Allah'ın emrettiği olduğu için mesela yeniliyordu Batı'da. Hocaefendi diyor ki 89 yılında orada da yemeği yasakladılar zararları ortaya çıktığı için. Aynen onun gibi bir gün gelecek onlar da meseleyi kavrayıp bizim sistemimize döneceklerdir. Batılı olup domuz eti yemeyen bir sürü insan var. Zararlı diye yemeyen bir sürü insan var biliyorsunuz. Dolayısıyla onlar da bir gün bunu kavrayacaklar, bizim sistemimize dönecekler. Çünkü damarda donup kalan, hayvanın damarında donup kalan o kanın ne kadar zararlı olduğunu görecekler diyor. İkincisi, kesilmekle hayvanın ölmesi uzuyor, tepiniyor. Dolayısıyla 15-20 dakika ona acı çektiriyorsunuz diyorlar. Nereden biliyorsunuz acı çektiğini diye soruyor Hocaefendi. Her tepinenin acı çekmesi gerekmez mi? Her tepinenin acı çekmesi gerekmez diyor. İnsanlar da biliyorsunuz mesela dans ediyorlar. Dışarıdan bakındığında tepinme olarak görünüyor ama bir acı çekme değil bu. Önce de geçtiği gibi kesilen hayvanda müşahede edilen durumlar tamamen asabi ve adali ihtilaçlardan ibaret olabilir. Yani tümüyle sinir sistemi ve kas sistemindeki o boşalmadan kaynaklanan, kanın boşalmasından kaynaklanan etkiler olabilir. Bir defa sen hiç hayvan olmadın ki her şey gözden ve gözün gördüğünden ibaret midir ki hayvan hesabına ve onun canı adına karar verebilirsin? Üçüncüsü, kainattaki her varlıkta daima üst mertebeye çıkma meyil ve şevki vardır. Şimdi bu da çok önemli. Üstadın tahavvülat-ı zerrat meselesinde anlattığı bir mesele. Bu çok önemli bir mesele. Dikkat edin.
Hani et yemenin sünnet oluşunu bu perspektiften de idrak edince insan daha izzetli, daha önemli bir şey haline geliyor. Kainattaki her varlıkta üst mertebeye çıkma meyli var. Sadece meyli değil, şevki var. Mesela bitkiler, hayvanlar ve insanlar bizi yesin de hayat derecemiz yükselsin diye adeta yarışırlar diyor hocaefendi. Bunu Üstad da Tahavvülat-ı Zerrat bahsinde anlatıyor. Üst mertebeye geçme meyli ve şevki. Hatta hayvanların bedenleri, insanların bedenleri atomlar için, zerreler için diyor Bediüzzaman Hazretleri birer kışladır, birer talimgahtır, birer mekteptir. Bir üst mertebeye çıkıyorlar. Dolayısıyla bitkiler ne istiyor? Adeta yarışıyorlar. Bir hayvan bizi yesin, bir insan bizi yesin de ruh derecesine yükselelim diye. Adeta yarışırlar. Hayvanlar da insan bedenine geçerek şuur mertebesine çıkmak istiyorlar. Hayvaniyetlerini şuurla, şuurlu ve ebede namzet bir vücutta devam ettirmek isterler. Yarış içerisindedirler. Evet, hayvanlarda akıl, şuur, idrak yoktur ama onlar da yüce kanun koyucunun kanununa uyarlar. Öyleyse bırakın hayvanlar insana misafirliğe gidiyoruz diye çırpınmaya devam etsin diyor hocaefendi. Yani bir neşve çırpınması o. İnsana misafirliğe geliyorlar. İnsan bedeninde misafir olmaya geliyor hayvanlar. O muazzamayla beraber. Bu dördüncüsü de bana olağanüstü tatlı geliyor. Özellikle Kurban Bayramı'nda çok tatlı. Dördüncüsü belki de hayvan kendi alemine has bir lezzetin ifadesi olarak böyle çırpınmaktadır. Burada şu nükteyi kaydedelim. Müslüman, Hakka teslim olmuş insan olarak her şeyini Allah yolunda feda eder ve şehit olur. Müslüman şehitlik bu demek değil mi? Her şeyini Allah yolunda feda etme, canını Allah yolunda feda etme, bunlar şehitlik diyoruz. Şehit olmak da bir nevi kurban olmak demektir. Yukarıda ifade ettiğimiz gibi şehitler kurban olmaktan bambaşka bir lezzet alırlar. Şehitler, bakın ayet var onlar için, efendim hadis var onlar için, bambaşka bir lezzet alırlar. Ama dışarıdan bakıldığında onları da çırpınıyor görürsünüz. Yani şehitleri şehit olurken görseniz yüreğiniz kaldırmayabilir. Ama hakikat nazarında baksanız onlar muhteşem lezzetler alıyorlar ayet-i kerimenin beyanıyla. Oysa hakikat tamamen başkadır. Melek eliyle getirilip Hz. İsmail Aleyhisselam gibi Allah'ın ekrem kulu, nebisi ve halifesi bir insana karşılık kurban olsun diye takdim edilen hayvan. Şimdi Kurban Bayramı'nın böyle bir özelliği var. Cenab-ı Hak bize hayvanları kurban edin deseydi biz onları kurban ederdik. Ama bunun da bir teşrifatı, bir ritüeli var. Dikkat edin, ne oluyor?
Hazreti İsmail Aleyhisselam kurban edilmek için yatırılıyor ve onun yerine Hazreti İsmail'e karşılık olarak semadan kurban indiriliyor. Tabiri caizse o kurbanlar hayvanlar alemlerinin şehitleridir diyor hocaefendi. Şehitler insanlık aleminin kurbanlarıdır. Kurbanlar hayvanlar aleminin şehitleridir. Ne güzel bir tespit değil mi? Ne güzel bir değerlendirme. Kurbanlar hayvanlar alemlerinin şehitleridir. İşte tabiri caizse hayvanlar aleminin şehitleri için hayır acı çekmiyor, belki kendine has bir lezzet alıyor denilebilir. Şimdi Kur'an'da bakın bir kıyas yapıyoruz. Kur'an'da şehitler için bize deniliyor ki onlar için öldü demeyiniz, onlar diridirler diyor Cenab-ı Hak. İşte şehit Cenab-ı Hakk'a diyor ki ya Rabbi beni geri dönder, onlara anlatayım nasıl bir şey olduğunu senin yolunda ölmenin. Şimdi bunu hayvanlara kıyas edin. Hayvanlar aleminin şehitleri hükmünde olan efendim kurbanlar için acı çekmiyor, belki kendine has lezzet alıyor dersek herhalde gerçeğe daha yakın bir yaklaşım ve tespitte bulunmuş oluruz. Kaldı ki biz bunu ibadet adına yapıyoruz diyor hocaefendi.